Sahabe gibi bir namaz olmadan yüreklerde huzur, saadet olmaz kardeşlerim. Ve husne tevabil ahire. Sadece dünya değil, ahiret var. Hem dünyada zafer, ahirette cennet var. Ne zaman yenilgiden sonra kafirler buraya gelin diyorlar, sen oraya değil de İslam'a dönüyorsun. Genç kardeşim, mekteptesin, üniversitedesin, sürekli konuşuyorlar. Çarşaflı kızlardan sana yobaz diye bahsediyorlar. İmamlar, sarıklar, cübbeliler. Diyorlar ki bunların dünyaya ne katkısı var? Ekonominin gelişmesine, şu sarıklıların, cübbelilerin, camide namaz kılanların, insanlığın refahına, saadetine ne katkısı var diyorlar sana. Bırak orayı diyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın yolunu bırak diyorlar. O an gözünün önünde perdeler açılıyor. Tarihe bakıyorsun. Diyorsun ki dedem Alparslan'ın üzerinde cübbe vardı. Alparslan'ın başında sarık vardı. Dedem Fatih'in öyle bir şalvarı vardı ki değirmen taşı girerdi onun içine. Onun üzerinde cübbesi vardı. Onun sarığı vardı. Mimar Sinan, dünya tarihi öyle bir mimar çıkaramamış. Ama onun sakalı vardı, onun cübbesi var, onun sarığı vardı. Dünya tarihinin en büyük doktorlarından Biruni, onun sarığı var, onun sakalı var, onun cübbesi vardı. Dünya tarihinin en büyük kumandanlarından birisi, maraşallerinden birisi Barbaros, onun sarığı var, sakalı var, cübbesi var, Hazreti Muhammed'e ittibası var. Yenilmeyen kumandanlardan Salahaddin'in sarığı var, cübbesi var. Onlar dünyaya saadeti getirdiler, selameti getirdiler. Ne zaman Hazreti Kur'an'a ittiba olursa o zaman sakallılar, cübbeliler, Hazreti Muhammed'e iman edenler yeniden dünyaya Müslüman olmayanlara da saadeti getirecekler. Selameti getirecekler. فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Yenildik ama bırakmıyoruz Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem. Gavurun gösterdiği yere bakma. Gavurun gösterdiği yere bakarsan o zaman Müslümanlar Hiçbir şey kazanamamış gibi gösterirler sana. Sen tarihe bak, Kur'an'a bak, sonra geleceğe dön. O zaman göreceksin ki insanlığın tarihini Müslümanlar yazmışlar. on beş asırlık İslam tarihinin on iki asrında dünyaya biz hakimdik. Şimdi yenildik ama zaferin yolunu gösteriyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah Teala muhsin olanları seviyor.